Tamam. Sen ne aldın ya?
Gin tonic viskos şuruplu.
Evet, saat kaç şu an?
14.07. Öğlenin tam ortası. Bakalım ya.
Hmm. Üstüme döktüm.
Bir tane daha alalım o zaman.
Tamam. Random bir çarşamba günü day drinking.
Bakar mısın? Sen normal mi?
Evet. Jacob Elordi diyecektim. Jacob fucking Jones. En sevdiğim YouTuber için bir tekrar tekrar ne denir ya? Tribute, shout out.
Bir hayat yaşadıkları böyle şey diyor. Oğlum harbi haklıymışsın. Keşke biz de bir şeyler yapsaymışız vesaire.
<laughs> Ama şöyle.
Oğlum orada süt ürünleri böyle çok şey değil ya.
Evet.
Bizimkiler daily use değil ya.
Hı.
Mis süt var ya. Böyle Mis süt diye marka var ya Türkiye'de.
Mis süt ne ya? Aha.
Böyle hadi C sınıfı falan bir marka böyle BİM'de falan var ya hani. Oğlum orada Mis sütün kaymağı böyle top kaymakmış. Aynen şoka girdim onu.
Gerçekten mi? Çok saçma. Hani mis süt neden orada satılıyor ki?
Baya her yerde billboardlarda her yerde şeyi falan reklamı falan var böyle. Ne alaka? Bir de kaymak özellikle yani ayranla sütü yoğurdu falan da değil, kaymağı.
Evet. Çok çok tuhaf. Burada güzel bir fun fact bu ya.
İlginç yani. Evet, review için Google Maps'e koyarız bunu. Bu videoyu, bu vlogu Google Maps review'lara yükleyeceğiz. Neydi çocuğun adı?
Hı.
Ben şey düşünüyorum. Vloglarımı sadece bununla çeksem nasıl olur acaba? Biraz şey insanın gözünü yorabilir belki.
Sadece fisheye mı? Tabii oğlum, olmaz. Olmaz yani. Bence şeylerde, anlarda olmalı fisheye. Evet, bunlar cam.
Çok soru sordun ya. Sen ne kanka? Ne yapıyorsun?
Döküldüğünü siliyorum.
Döküldüğünü
Terzi kendi döküğünü
siler.
silemez.
<laughs> Pardon. Gün içinde 5. içkimi içiyorum. Evet, Durul burada.
Cheers. YouTube için mi?
Evet.
I love her account. I support it.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. İzleyin. Like atmayı unutmayın ve comment down below.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Bye bye.
Bir şey söyle.
Update.
Çirkinliğini kat. Şu an çirkinliğini kat.
Sarhoş oldum.
Artık kendi çirkinliğin neyi var?
5. ya da 6.
Yine normal çirkin gibi.
cinimdeyim.
Şimdi senin kadar çirkin oldun.
Saat daha 8, hava kararmadı. Ama ben sarhoşum.
Çirkin lan. Paparazziler siktirin gidin.
İşte evet, kamera açılınca insan ne diyeceğini bilemiyor.
Evet.
Ya gerçekten öyle yani. Bugün Durul'la ikinci
Sonra benim yarın
Date'imiz.
date'imiz. <laughs> İkinci kez
Aynen.
belki gideriz, ne olacak ya?
karşılaştık. Bu su bu arada.
Yarın akşam operadaymış.
Hayır, daha koydun mu?
Tamam, güzel.
Oha! Evet, o daha fazla içmesin diye artık su koyduk çünkü kendini durduramıyor ve 10.
Belki hafta sonu falan.
gin toniğini falan içecek ve
Maç ne yapıyorsun?
Su.
daha fazla içmemeli.
Daha fazla içmemeliyim.
Akşam ne yapıyorsun?
Evet, Durul'la ikinci
Şey gidelim mi?
Oturumumuz.
Var ya.
oturum. <laughs>
Onun 6.30'da mı çıkıyorsunuz?
Anlatamayız, zor. Biz ring durağında karşılaşıp soulmate olduğumuzu anlayıp hayatımıza devam ettik ve hayat bizi bir araya tekrardan getirdi.
Sen birlikte çık, bize gel o zaman. Biz de Adayla birlikte olacağız zaten. Ya da istersen. Adayla bizim evde çalışacağız.
Best Pub'da.
Oradan çıkıp
Ve yine karşılaştık. Bu bir sign. Bu bir sign.
That's a sign.
ben şey yapmak. Anladın mı? Pasif agresif değil de direkt söylemekten daha iyi.